İstanbul'da adaylar sahada çalışmalarına hız verdi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan adayı Ekrem İmamoğlu rakibi Murat Kurum'a Kanal İstanbul tepkisi gösterdi. Kurumsa İmamoğlu'na kentsel dönüşüm üzerinden yüklendi.
İstanbul'da yaşamak artık çileye, eziyete dönüşmüştü. Her gün görüyoruz, her gün.
Herkes kendisine şu soruyu sormalıdır. İstanbul'da 2019 öncesine dönmek istiyor muyum, istemiyor muyum?
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Ekrem İmamoğlu, İstaç Endüstriyel Atık Termal Bertaraf Tesisi açılışında, Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurumsa Beyoğlu'nda Engelsiz Gönüllüler İftar Sofrası programında konuştu.
Akşamı yine İstanbul'da hemşehrilerimizle birlikte yapacağız. Deprem başta olmak üzere
İstanbul 2019 öncesine dönerse Kanal İstanbul gibi tarihin ve bu coğrafyanın en büyük belası açılır. Çok net.
kullandığınız asansörler çalışmıyor. Otobüsteki, metrobüsteki engelli rampaları çalışmıyor. Metrolarda yürüyen merdivenler bakımsızlıktan dolayı çalışmıyor.
İki aday da yine birbirine yüklendi. İmamoğlu rakibi Kurum'a Kanal İstanbul üzerinden tepki gösterdi.
Her ne kadar onlar başlarına bela olacak diye ağızlarına kelimesini bile alamadıkları Kanal İstanbul meselesinde onların siz samimiyetsizliğini biliyorsunuz, asla inanmayın. Asla. Ya bu kadar olmaz.
Kurumsa İmamoğlu'na kentsel dönüşüm üzerinden yüklendi. 650 bin konut projesini hayata geçireceklerini söyledi.
650 bin konut projemizi gereksiz görenlere rağmen biz İstanbullu hemşehrilerimizi yeni ve güvenli yuvalarına kavuşturacağız. İstanbul'umuzu tüm doğal afetlere karşı koruyacağız.